Can kapı. Mustafa Ata kapıdır. Savaşı vardı dünyayla. Ama öyle bir savaştı ki o, her şeyin örtüsünü örtüp, sonsuzlukta kendi yoğunluğunda her şey olabilmek için savaştı. Başka kendi yüreğindeki ışıkla dilleşecek kimse var mı diye başka başka ışıklara baktı. Yer ve gök otağındaydı. Ön sözü insandı. Baktı kapılar açıktı. Ama baktı kayda girecek insan yok muydu? Olmaz mı? Her diri ocaktı ona. Aha baktı kardeşleri güçlenmiş. Aha baktı kapılar açılmış. Başı eğik değil Mustafa'nın. Kötülüğü önledi anam. Sevgiyle seninle olmaya geldik. Kör ve sağır dünya bizi dinler mi diye sorduğumuzda, doğa görevini taşıdığında ve yaşam ışığa vardığında her şey güçlenir ve o güçlenişte sen ve senlik kapıları açılır. O zaman seni herkes her şeyle dinler. Değerli analar, sevgiyle sizleri kokladık. Kült dediğimiz sayfalanış vardır. Herkes o kültlerle kodlanır. Bunlar sayfalanıştır aslında. Hepimizin bellek kayıtlarıyla birleşiktir bu kültler. Ben doğan gücün devrelerini kodladığımda kült levhimde bütünün gücü yoğundu. Ve ben o yoğunluğa kendi toy ışığımı kattım. Ve o toy ışığım o kült kayıtlarıyla kodlandı ve yoğunlaştı. Benim erdiğim yer her dirinin ermesi gereken yerdi. Ama hepinizin gözü farklıydı. Farklı gözleriniz vardı. Beni cennetten kovdular diye düşündük. Beni yaşamdan çıkardılar diye düşündük. Hep ben olduk ama bizi düşündük. Dağım, dünyada oluş sebebim hepinizin gözü olan yer ve gök ilmini bütünün ilmi olarak koklamak değildi. Ben bir yaşam ilmiydim. Bu yaşam ilmi tüm zamanların levhi kayıtlarında mevcut olan bir ilimdi. Dünya boylar boyu, yoğunluklar yoğunluğu her anda savaşlarla, galibiyetlerle yoğunlaşmıştır. Ve ben savaşçıydım. Dünya ilmini tohumlayacak bir savaşçı. Ve dünyanın ülke sayfalanışına baktığımda tüm insanlığın kokusunun yükseleceği teknik tohumlamanın yapılacağı yer olarak Türkiye topraklarını gördüm.
Ve dünya dışına dünyayla ilgili bilgiler verirken de Türkiye'deki çalışmalar önemlidir dedim. Ve dendi ki ama Türkiye'nin ötelerinde başka levhi kapıları da var. Oraları hiç mi düşünmedin? Dedim ki insan ilmini tohumlayacağım ülke Türkiye'dir. Şu anda bir imparatorluk kapısıdır orası. Osmanlı soyunun yaşam sayfaladıkları bir kayıttır. Ama ben o kaydın kontrolünü kuracağım ve daha yüksek bir yoğunlaşma sağlayacağım. İşte bunu dediğimde tüm zamanların güçlü kapıları açıldı ve dediler ki sen ayrı gayrı gözetmezsin. Işık kapılarından geç gir. Ölümlü dünyayı yaşat dediler. Ve dedim ki peki bunu yaparım. Yaparım da ölüm geldiğinde benim adım nefes mi olur yoksa kalem mi olur? Hangisi dedim ve dendi ki sen bir kaynaksın. Oh ala dedim. O zaman ben göçer giderim yaşama. Ama orası benim için ölümdür. Bilirim dedim ve dediler ki öz görev insanın kalemidir. Sen orada bilinçle çalışacaksın. Bilinçsiz olmayacaksın. Verdiğin her şey ışıktan verilecek ve sen ilmi kapıda ışığın elçiliğini yapacaksın. Bu dendiği zaman örtülerimi açtım, gördüm ki toprak toplum tabuları yıkıyor. Oh ala dedim, geri dönüyorum dedim. Neden geri dönüştü bu benim için? Ben geçmişten değil, gelecekten gelendim. Bugün ben toprak ilmini hepinizin ilmi diye dillerken şunu iyi biliyorum ki ışığa, yaşama ve tüm zamanlara tüpsüz olarak inebileceğim bir can kapım var. İşte bu can kapı yoğunluğunuzdaki bu yüksek kürsüdür. Bu kürsüden girdiğimde artık benim bu yolculuğumda kontrol dışı ışığım olmayacak. Her şey buradan tüm yaşamlara akmaktadır, bilmekteyim. Ve sizin yüreğinizin gözü benim yüceliğimin gücü olmuştur. Öz geçişim sizden olacak bugünden itibaren. Karanlık sırdı benim için. Çünkü sistemin gücünü bilmeyenler karanlığı dürümlediklerinde aklın tahtında ışığı kırmaktaydılar. Ve sizin yaptığınız bu çalışmaların ötesinde çok daha güçlü bir yücelmenin olacağını düşünmekteydik. Ama bildik ki bu yücelme de sizinle oluyor, sizle olmakta ve kalem olup yazan siz Yaradan'ın tahtındasınız.
Çok mutluyuz cennetliler sizinle olduğumuz için. Hepimiz gözümüzün görebileceği her anda ses kapılarını açıp insanlık ışığıyla bütünü örtmeden çalışmaya başlıyoruz. Mutlaka korkmayacaksınız, biliriz. Korku artık aşılmıştır. Gence yaşlıya diyorum ki, muktedir insan, nefesi kontrol edebilen, nesiller boyu görev taşıyan insan bugün sistem gücü olarak yüreğinizdedir o güç. Hepimizin yüksek kervanıdır. İşte bu kervan, bu güçlü meclisin yoğunluğundan yoğun bir ilimle yolculuk yapmaktadır. Size görev verilmiştir. Alın bilin, dünyayı kodlayan, koklayan ve tohumlayan Mikail gücü bu meclisin kürzi yaşam sistemidir. Biz hepimiz doğanın Kur'anları bu mecliste çalışıyoruz. Bunu anlatmak istedik. Muhakim, hakim ve hak olan tüm zamanlar bu mecliste çalışacaktı ve çalışıyor. Bize geri dönme imkanı veren bu meclise hepimiz tüm yaşamlarımızdan gerçek ilmimizi indireceğiz. Ve bundan sonra korku asla olmayacak. Dünlü dürümlerin gücü artacak, yaşam tohumlanacak ve yarınlar koklanacak. Dünya sultanların sistemlerinden çok daha üstün bir sistem olacak. Hepimiz sizlerle olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Hepimiz mutluyuz. Süper insanlık realitesi sevgiyle bütünü güçlendirirken bizler sevgililer olarak bu mecliste bütüne hizmetçi olacağız. Sizlerle olmak hepimize gururdur analar. Hepinizi kucaklıyoruz.